Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
bütün
bütün Ulaş'ın oyuncaklarını göstereceğiz.
Arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi Rainbow
Bu Blue'lu, evet.
Bu turuncu 2, bu turuncu 1, bu sarı, bu yeşil, bu da mor arkadaşlar. Bir de Bluey takımını gösterelim. Bu Snickers, bu, gördüğünüz gibi bu Rusty, bu Chili, bu Bingo, bu Muffin, bu Socks, bu Bluey, Chloe, Coco, Honey, Bandit.
Şöyle göstereyim.
Ve Indy. Gördüğünüz gibi Gumball takımını gösterelim. Bu Gumball'ın annesi Nicole. Bu da Gumball arkadaşlar. Bu Anais. Bu da Richard arkadaşlar.
Bu kadar da arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.